Jackson Turkuaz Konseyi ve Teksas Türk-Amerikan Ticaret Odası'nın Mississippi eyaletinin başkenti Jackson'da düzenlediği Türkiye, Azerbaycan ve Mississippi Forumu bugün başladı. Amerikan, Türk ve Azeri iş adamlarını bir araya getirmeyi amaçlayan forum için Jackson'a Türkiye'nin Houston Başkonsolosu Cemalettin Aydın'ın yanı sıra Türkiye'den de AK Parti milletvekilleri Oya Eronat, Mehmet Sarı, Yahya Akman, Safiye Seymenoğlu, Fatoş Gürkan ve Hilmi Bilgin ile Kahramanmaraş Belediye Başkanı Mustafa Poyraz katıldı. Forum öncesinde başkentin belediye başkanı Johnson, Türk heyeti onuruna Mississippi Sanat Müzesi'nde resepsiyon düzenledi. Geçen yaz geldiği ve üç gün kaldığı Kahramanmaraş'ta yöre halkına ve kentin misafirperverliğine hayran kalan Johnson, bu misafirperverliğine en üst düzeyde karşılık verebilmek için Türk heyetinin yanına kalabalık bir polis eskortu verdi ve resepsiyona giden heyet için tüm yolları kapattırarak Türk milletvekillerini başbakan gibi ağırladı. Johnson, resepsiyonda Amerika Birleşik Devletleri'nde Mississippi'nin misafirperverliğiyle ünlü bir eyalet olduğunu hatırlatarak, ama eğer Türkiye'ye gittiyseniz bilirsiniz, asıl misafirperverliğiyle dünyada en ünlü yer varsa orası Türkiye'dir dedi. Johnson, Kahramanmaraş Belediye Başkanı Mustafa Poyraz'a da kentin sembolik anahtarını hediye etti. Poyraz da Johnson'a bakır işlemeli bir tepsi, Maraş'ın ünlü pul biberi ve baharatlarını hediye etti. Poyraz davette yaptığı konuşmada, Sayın Johnson ile ortak yanımız çok açık insanlar olmamız. Gönlümüzü sonuna kadar açmış insanlarız. Sanırım bu muhabbet ve sohbet de oradan geliyor. Sevgi kalbe ait olan bir vasıftır. Eğer kalp açık olursa insanlar çok çabuk birbirlerini severler. Biz de Sayın Johnson ile kalp kalbe bunu yaşıyoruz dedi. Daha sonra Johnson Türk milletvekillerine Mississippi'yi hatırlatan hediyeler takdim ederken Türk milletvekilleri de Türkiye'yi ve temsil ettikleri illeri anlatan hediyeleri Johnson'a verdi. Resepsiyona Mississippi Eyaleti Senato ve Temsilcileri Meclisi üyeleriyle belediye meclis üyeleri, Amerikalı iş adamları ve şehrin ileri gelenleri katıldı. Johnson daha sonra Kahramanmaraş Günü'nü değerlendirdi. Johnson yirmi Şubat Kahramanmaraş Günü ilan edilmesinin arkasındaki hikayeyi anlattı. Kahramanmaraş ile Jackson'ı kardeş şehir olduğunu belirten Johnson, geçen yıl eşiyle birlikte Kahramanmaraş'a gittiğini ve orada üç gün kaldığını söyledi. Johnson orada hem Poyraz'ın hem de yöre halkının kendilerine gösterdiği sıcaklıktan ve misafirperverlikten çok etkilendiklerini belirtti. Genellikle kardeş şehirlerin belediye başkanlarının birbirleriyle çok fazla temaslarının olmadığını ama kendi ziyaretinin ardından bu yılda belediye başkanı Poyraz'ın kentlerine geldiğini hatırlatan Johnson, dolayısıyla bugünün özel bir gün olmasını istedik. Poyraz'ı ve kenti Kahramanmaraş'ı burada ağırlamaktan çok onur duyuyorum. Johnson bir soru üzerine Türkiye ve Kahramanmaraş'ta insanlar çok nazik, çok misafirperverlerdi. Atmosfer ve insanlar harikaydı. Orada kültürü, tarihi, güzel insanları hep bir arada bulabiliyorsunuz. Ama özellikle de dondurmaları çok güzel. Johnson'ın eşi de Maraş dondurması yemeyi çok özlediğini kaydetti ve Maraş dondurması bir harikaydı diye konuştu.